Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni Dogo Arjantin'im yani Lucy'mi sizlerle tanıtıyorum. Durun şunu bir büyütelim. Büyüt. Ne? Büyüsene ya. Ana şey gitti. Ha, bir aç. Eh, geldi. Evet arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz yavrumuz Lucy. Lucy. Gel kızım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Ucu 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 ucu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha? Ha? Ne oldu? Ne oldu kuzu? Evet arkadaşlar. Geleceğin efsanesi Lucy'miz kızdır. Şuna bak şuna şuna. Şuna bak şuna şuna şuna. Şuna, şuna bak. Şuna bak. Şuna bak şuna şuna şuna. Şuna bak. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Kızdırdın mı başını? Kızdırdın mı başını? Kızdırdın mı başını? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kızdırdım mı ben seni? Ha Lucy? Ne oldu? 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 Ay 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 ay. Ay benim kızım, benim kızım, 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 kızım. Ne yapıyor kızım? Arkadaşlar selamun. Evet, şurada kan lekesi var. O da aa, şunun yüzünden. Durun, tam gösteremiyorum. Şurada bir motor egzozu olayı oldu da. O yüzden kanadı. Yani dövdüm falan demeyin bu köpeği. Evet arkadaşlar. Yeni köpeğimiz nasıl Lucy? Ucucucu bir dokuz. Ucucucu bak bir dokuz. Bak şunu ters çevireyim şöyle. Burada daha yakından size göstereyim. Şöyle. Bakın şu an çıkarttım. Poz da veriyor pek. Bakın. Şöyle daha. Ne istedin lan pet şişeden? Lucy. Şş. Lucy. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Ne yapıyor kuşu? Ne yapıyor be? Ayağımı, ayağımı yalama, yalama, yalama. Hisset. Evet arkadaşlar. Bu size Lucy ile daha çok video gelecektir. Görüşürüz.